Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zamana aldım niyetimi sevgili aslanlar. Beni ne zaman izlerseniz o zamanla uyumlanacak. Şöyle güzel bir kahve falı bakalım. Hazırsanız başlamak istiyorum. Dilekler tutulsun. Şöyle bir niyetinize odaklanın ve hemen başlayalım. Fincanımı açıyorum Aslan Burcu dostlarım niyetine. Neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. Ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum fincanınızı. Evet. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Yani bir kere şunu söyleyeyim, çoğunuzun içi bir sıkılmış. Yani gerçekten de bir bunalmışsınız, sıkılmışsınız. Nedir sizi zorlayan arkadaşlar? Bir şey var, mecburum diyorsunuz. Hani e, şartlar değişsin istiyorum ama diyorsunuz ki mecburum. Yani işte işinizle ilgili olabilir. Bu işte çalışmayı istemiyorum ama mecburum. Ya da bu evlilikte olmayı istemiyorum ama mecburiyetlerim var. Ya da bu ilişkide olmak istemiyorum ama mecburiyetlerim var. Bunun sıkıntısı var çoğunuzun üstünde. Mecburiyetlerin, zorunlulukların sıkıntısı var. Bu da sizi çok bunaltmış. Artık yapamıyorum dediğiniz şeyler var. Anahtar ise sizin elinizde. Bakın bu kadar bunaltıların içerisinde bir anahtarı elinizde tutuyorsunuz. Farkında olduğunuz olmadığınız çare çözüm sizin elinizde sevgili aslanlar. Bu kadar kendinizi sıkmayın, üzmeyin. Ee, bu anahtar, elinizdeki anahtar simgesi hem çare çözüm sizin elinizde demektir. Eğer böyle bir durumum asla yok diyorsanız çare çözüm geliyor demektir sevgili dostlarım. Şimdi e, iki kişi var gözünüzden düşüyor. Yani diyorsunuz ki o iki kişiyle ilgili gerçekten hiç ummazdım. Hem ikisiyle ilgili ortak bir konu da olabilir bu. Ayrı ayrı durumlarda olabilir. Ama gözünüzden düşüyorlar. Hiç beklemediğiniz şekilde tavırlarından, davranışlarından dolayı e, onları böyle bir uzaklaştıracaksınız hayatınızdan. Ama bir kafanız ferahlıyor, bir gönlünüz ferahlıyor. Arkadaşlar zaten bu iki kişi size sıkıntı veriyormuş. Fark edeceksiniz bunu. Gözünüzden düşmesi, onların hayatınızdan gitmesi sizi olumsuz etkilemez. Tam aksine olumlu etkileyecek. Çok yükler var sırtınızda. Bir de yakın geçmişte böyle çıkarları uğruna size yaklaşan arkadaş, sevgili, böyle bir şey oldu mu arkadaşlar? Tamamen çıkar gözetmiş. Çok kırmış sizi.
Çıkarları bitmiş gitmiş ya da çıkarları bitmiş değişmiş birisi var. Yani elbette ki fedakarlığı seviyorsunuz. Sevdiklerinizi her zaman sonuna kadar sevdiklerinizin yanında olmak istiyorsunuz. Ama konu çıkarlar veya bir kullanılma durumu söz konusuysa bu sizin için çok yaralayıcı oluyor. Böyle bir durum yaşadığınızı gördüm. Ama arkadaşlar gözlerinizde açmış bazı şeyler. Evet, bazılarınız çevre değiştirecek. Yani baya baya büyük değişim yapmak isteyenler var aranızda. Ee, iş çevreniz, arkadaşlık çevreniz, eviniz, belki de yaşadığınız yer, birçok şeyi değiştirmek isteyeceksiniz. Bunu da başaracaksınız arkadaşlar. Taşınma, bakın taşınma var. Yani niyetinizde taşınma durumu varsa bu da yine gerçekleşiyor görünüyor sevgili Aslan Burcu dostlarım. Şimdi arkadaşlar birisini seviyorsanız, hepiniz için demiyorum ama özellikle gönlümde biri var seviyorum diyorsanız, karşılıklı bir sevgi var. Yalnız sevgisini göstermiyor karşınızdaki kişi. Belli etmiyor. Kapalı. Huyu böyle olabilir. Yapısı böyle olabilir. Anlatamıyordur, gösteremiyordur. Ama anlatacak, gösterecek sevgisini. Huyunu suyunu değiştirip mi gelecek diyeyim, yani hiç ummadığınız şeyler mi olacak diyeyim. Sevdiğiniz insan çok kapalı biri olarak görünüyor, çok sevgisini belli etmeyen biri olarak görünüyor. Ama olduğundan çok farklı tavırlar içerisinde olacak yakında. Samimiyetli, yakın, daha böyle ben buradayım, yanındayım diyen tavırları olacak. Şimdi arkadaşlar böyle toplantılar, işte organizasyonlar, kalabalık olarak ailenin bir araya gelmesi ya da işte iş toplantısı, özellikle gidilmesi gereken yerler olabilir. Ee, sizinle çok inatlaşan birileri olmasına rağmen oralarda bulunacaksınız ya da bir şeyle inatlaşacaksınız ve oralarda bulunacaksınız. Ben buradayım, burada olmalıyım. Hani o kalabalığın içerisinde bulunmalıyım diyerek orada duracaksınız. Ee, ve sekizli günler, Ekim'in sekizi, on sekizi, yirmi sekizi özellikle arkadaşlar sevineceğiniz zamanlar olarak görünüyor. Sevinçler var. E, mutlu haberler alacaksınız ama sekiz vakitleri çok özellikle e, göstermiş fincanınızda. Şimdi e, bir konuda sizi suçlu hissettiren konuşmalar yapan birileri var.
Siz de kendinizi açıklayacaksınız. Arkadaşlar bir şeyle ilgili suçlanıyorsanız. Yani bu aile içinde bir şey de olabilir. İşle ilgili bir konuda, arkadaşlıkla ilgili veya aşk alanınız olabilir. Kendinizi açıklayacaksınız, anlatacaksınız. İki seferde. İki seferde anlatacaksınız arkadaşlar. Ama sonunda, sonunda anlatabildim. Sonunda suçsuzluğum ortaya çıktı. Böyle diyorsunuz sevgili Aslan Burcu dostlarım. Bunun bir hafifliğini hissediyorsunuz ve yaşıyorsunuz. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım mı? Şimdi evet arkadaşlar, bakın şurada iki ve iki yan yana arkadaşlar, yirmi iki direkt yirmi iki olarak görünüyor. yirmi iki, yirmi iki, yirmi üç. Bu Ekim'in yirmi ikisi yirmi üçü ile ilgili şöyle söyleyeyim. Bakın hastalıklarla ilgili şifalanmalar, sıkıntılarla ilgili iyileşmeler özellikle hayatınızda olacak. Gündeminiz şifalanma, güzel haber ve sıkıntıların bitmesiyle ilgili olacak. Özellikle Ekim'in yirmi ikisi yirmi üçü ile ilgili dikkat edin. Dikkat edin derken hani e, olumlu anlamda söylüyorum bunu. Güzel gelişmeler var. E, çok büyük zorluklar aşıyor bazılarınız. Kariyer, iş ve eğitim anlamında. Bu birkaç ay, birkaç hafta da olabilir, birkaç ay da olabilir. İşte sürekli koşturuyorum diyebilirsiniz. Sürekli işte bir şeylerle uğraşıyorum diyebilirsiniz. Ama e, büyük büyük engeller aşıp, büyük büyük sınavlar verip sonunda başarılı olmak sizin elinizde. Tayin falan bekliyorsanız, atama tayin tarzı bir şeyler bekliyorsanız siz veya aileniz, böyle bir durumla ilgili olumlu haberler geliyor. Ee, özellikle küslükler varsa yine aile ve arkadaşlıklarla ilgili ya da iş alanlarınızda küslükler varsa barışmalar olacak arkadaşlar. Küslükler tamamen bitecek. Zaten istemiyorsunuz, yani kimseyle küs kalmak da istemiyorsunuz açıkçası. Çok da güzel böyle bir balık çıkmış arkadaşlar. Bir toplu paranız gelebilir, bir şey alabilirsiniz. Ee, maddi anlamda güzel, böyle sizi ferahlatacak bir şey de olabilir yakında. Evet. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.